Kumari.
Kumari. Kumari burada yaşıyor arkadaşlar. Yani size bahsettiğim tanrı burası. Adam öyle söyledi. Oradaki adam. Dude, where is the Kumari? Kumari. Is this house, right? Ah, okay. This house for Kumari. Okay. Burada yaşıyormuş Kumari. Şimdi biz meydanı turlayacağız. Ee, sonra Kumari'yi görürüz belki.
Umarım ya, ben Kumari'yi görmeyi çok isterim.
Onun hikayesini de anlatacağız size. four, four P M. Okay. Thank you so much, dude. Namaste. Dörtte çıkacakmış Kumari. Görürüz değil mi?
Görürüz bence. Saat kaç? Saat o da bir on beş.
Takılırız ya burada. Bedava girdik nasıl olsa. Para vermediğimiz için takılacağız biraz burada.
Para versek ne yapardık bilmiyorum bu arada. <laughs>
İşte Kumari'nin...
Burada fotoğraf çekelim ya.
Galiba buradan çıkıyor, bakıyor dışarı.
Olabilir.
Ama burada Kumari. Burası yaşadığı ev. Anlatacağız arkadaşlar. Kumari'yi de anlatacağız. Gezdik gezdik, video başlatmayı unuttum arkadaşlar. Gerçi çok bir şey de olmadı. Zaten şuradan geldik. Evi gösterdim. Burada böyle bir alan var. Şurada Shiva var. Shiva'nın heykeli var. Shiva'nın heykelini göstereceğim size. Ya umarım Shiva'dır. Shiva diye hatırlıyorum. Değil, Shiva değil bu. Kim olduğunu bilmiyorum vallahi, hangi tanrı olduğunu. Bu arada buradakiler de bilmiyor. Bir sürü tanrıları var ama söylüyorum söylüyorum hangi tanrı olduklarını bilmiyorlar. Ya ben bile daha iyi biliyor olabilirim onlardan. Hiç şaka değil bu arada. Okey. Ne gördük başka? Burada yine büyük bir tapınağımız var. Burada Exchange'de abi var. Namaste gay. Onun fotoğrafını çektim az önce de. <laughs> Rikşalar. Namaste. Abi bu arada insanları tatlı. Yani kesinlikle söylüyorum, tatlılar. Bazen yapışıyorlar. Ee, özellikle taksiciler ya da satıcılar. Ama onun dışında hep bir insanla karşılaştım. Kesinlikle kötü insanla karşılaştım. Karşılaşmadım. Burada Ganesha için bir temple var. Namaste. Come. Say namaste. Namaste. Say namaste. Burada okul var bu arada. Bunlar okuldan çıkmış çocuklar. Bir şey istiyorlar ama ne istiyorlar anlamadım. It's Ganesha, right? Ganesha. Bu arada burada kutsadık kendimizi. Buradan aldık.
Dilek dileyip çanı çalıyorsunuz. If I wish something, I have to do this, right? <laughs> Anlamadı teyze. <laughs> Buradan parayla mum alıp yine buraya Ganesha için acıyorsunuz.
<laughs>
Biz yakma, çıkmıyor değil mi?
Bu nasıl bir şey ya? Yıkadım da yok.
Yok, çıkmıyor bu arada. Boya çıkmıyor.
Alnımızın ortasında çalacak.
Kendimizi kutsadık burada. <laughs> Burada fare var. Bu Ganesha'nın binek hayvanı fare olduğu için ve burası Ganesha'nın temple'ı olduğu için, tapınağı olduğu için burada böyle bir faremiz var. Okey. Kuyruğu? Aynen, kuyruğu da fare. Hindistan'da şey var. Fare tapınağı var. Oraya gitmek için bayağı <laughs> istiyorum oraya gitmeyi.
Mı. Mı.
Aa, burası Budist Temple. Budist Temple'ı. Değil mi? Evet. Bu da bu. This is Buddha, right? Buddha. Aa. It's Buddhism temple. Tastamandap. Is a Buddhism temple, right? Or Hindu? Hindu. Abi çok ilginç. Burada Buddha var. Burada Hindu var. Burada da Hindu var. Bak iç içeler.
Ee, Nepal'de zaten yüzde seksen Hinduizm gibi. Yani çok Budist yok aslında.
Buradaki dede ne satıyor? Mum satıyor. If I get this one? Here, right? For Ganesha. You're Hindu. How much? How much is that? How much? Hmm. Buradan alın buraya koyun diyor. Amca da kaç para olduğunu bilmiyor. Bilmiyor İngilizce. Namaste. Teşekkürü unuttum bile abi.
Dandeva.
<laughs> Dandeva. Dandeva. Bye bye. <laughs> Namaste gençler. Namaste. İlerliyoruz.
Çok güzelmiş burası ya.
Şaka gibi abi yapılar. Gerçekten şaka gibi yani. Neydi bu? Bunun adı? What was that? Ne? Neydi adını Yeah, what was the name?
One hundred fifty के भने आफूले धेरै बुझ्दैन।
Neydi lan adını unuttum.
Hiç bilmiyorum.
Name, name. Fruit name.
भन्न आउँदैन।
Abi meyvenin adını unuttum. Name, name. Yes, yes. What is this name? Name. Me, Apo, you, and this?
No English भन्दैन त सकियो।
Name of this one. Oh, okay. Adını unuttum meyvenin. Böyle kaşıkla yiyordum onu Sri Lanka'da ama unuttum.
Hmm.
Unuttum valla gençler, sorry. Namaste. Orada çık.
Çıkılıyor sanırsam o yüzden.
Is exit, right? Exit.
Ne?
Anlamıyor ki. Bir de kafası alıyor. Anlamıyor yani.
Bak içinden içinden şey dedi zaten, no English, no English. <laughs>
Burada dükkan var. Namaste. Is your shop, right? Yes. No, no, no. I'm, I will not buy. Bu arada her şey toz içinde. Bakın vitrin falan. Hele kıyafet ma... Namaste, see you. Kıyafet mağazalarında dışarı astıkları kıyafetler toz kaplandı, kaplandığı için onları hep oraya koyuyorlar ve satışta olmuyorlar. Tozlu kıyafetleri vitrinlerde sergiliyorlar. Vitrinlerde de değil, sokaklarda. Burada amca var. Namaste. Namaste. You gonna buy egg?
Yes.
For eat. For eat, right?
Yes.
Ah, okay. Bıldırcın yumurtası mı? <laughs>
Evet. Ay, bunu çiğ çiğ yediriyordu annem bana.
Bıldırcın yumurtası mı?
Evet.
<laughs>
Çocukken <laughs> çiğ yumurta.
Sağlıklı diyor, değil mi?
घरेको पुरानो भरेर राखेर के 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 भन्यो।
Ha, bu çikolata. Okay.
Kahve mi o? Ne o?
Bilmiyorum. What is that? It's coffee?
Ne?
No coffee.
Choco Kurabiye.
This is cookies.
Cookies.
Yeah.
Ah, okay. Namaste. Meydanda böyle bakkal. Ya şu noodle'ı böyle sert bir şekilde yiyorlar. Hatta böyle otobüslerde falan kese kağıdına koyup satılıyormuş. Enes söylemişti bana ve tadı çok güzelmiş. Onu deneyeceğim. Bu, burada bile motor var. Of. Of of, çok iyi abi. Namaste. <laughs> Tatlılar ya. Vallahi tatlılar. Namaste.
Her yere gidebiliriz gibi.
This is exit, right? Exit? Ah, no no, we will stay here. No. Orası çıkış galiba.
Ha, okey.
Ha.
Şöyle şu aralara bir yerlere mi dalsak? Şurası çok güzel görünüyor.
Okay. Aha. Şimdi ara sokakları keşfedeceğiz <laughs> biraz. Burada ne var? Oha. <laughs>
Burada ölmek an meselesi.
Evet. Namaste. Asla cevap yok.
Kimse umursamadı.
<laughs> E herhalde bu tarafa falan geliyor ki tahtayla tuttur, yani
Evet.
ittiriyorlar geri evi tahtayla. Elektrik kabloları falan. Bunlar elektrik, yanlışlıkla dokunsak çarpılacağız.
Ölmek an meselesi gerçekten. Çıksak mı buradan? Şuradan şöyle geçelim.
Burası da ortak alan gibi bir yer sanırım. Aynen, buradan da çıkış yok.
Aa.
Şurayı merak ettim ya, bakacağım oraya.
Kötü kokuyor.
Hmm. Ama çok merak ettim, bakacağım. Şu, şu an girdik bir yere, bilmiyoruz nereye girdiğimizi ama şurada bir şey gördüm, buraya bakacağım.
Birinin evi gibi.
Aynen ev galiba burası. Evin avlusu.
Wow.
Oha. Su tüpü.
Doğru mu?
Baya kötü kokuyor burası abi. Neyse çıkıyoruz buradan. Namaste.
Namaste.
<laughs> Çok seviyorum millete salça olmayı ya. Gerçekten aşırı seviyorum ya. Saat dörde kadar bekleriz değil mi?
Bekleriz ya.
Kızın adını unutuyorum. Tanrı'nın adını unutuyorum sürekli.
Aa, koluma çarptı.
Koluma vurdular.
<laughs> İki oldu bana motor çarpması.
Abi, asla dön durmuyorlar bile. Mesela birini
Yok yok, şey taşıt öncelikli.
şaka gibi, okey?
Korona yok oldu.
Korkuyor. Of, dondurma var ha.
Yiyecek mi?
Korkuyorum. <laughs> Yoksa yerim.
Benim öyle bir niyetim yok.
Korkuyoruz yemek yemeye, bir şey yemeye. Şimdi farklı bir yere geldik. Burada da yine tapınaklar var. Asıl meydan orası galiba. Namaste. What do you have?
I have many, many. See, see.
Namaste, namaste.
Namaste, namaste.
Many, many I have. See, mandala pendant.
What is that?
This is pendant, Buddha eye, Buddhist.
Ah, okay.
Oh, money, but God give long life.
What are?
No, but yeah, longer.
For long, li- long life.
See, very cheap.
No, I have.
See,
How much?
that's five hundred.
five hundred.
Yeah, this one like a three hundred. This one.
Okay, okay. We are going to see this place.
No buy.
Maybe later, okay?
Maybe only.
Maybe. Namaste. Thank you. Abi yürürken herkese cevap vermek zorundasınız. <laughs> Burayı gösterelim size. Bir Hindu tapınağı.
Yine mi tapınak ya?
Evet. Şu küçücük hava yüz tane var herhalde.
Museum shop.
Namaste teyze. Namaste.
What is your friend?
He?
You have more friends? No, you just together?
No, we are just together.
Okay.
Why?
I got a, a gallery. Would you like to see my gallery?
No, no.
It's art gallery, very nice. Something good souvenir from Nepal.
We can't buy anything. We are a backpacker. We don't have space. Namaste.
Namaste. Okay.
Heh? No, no, thank you. Abi biri biri varken diğeri de geliyor.
You buy one pendant.
No, thank you.
Teyze de geldi.
Looking, looking. Not expensive.
No.
Yok, kurtuluş yok. <laughs> Ay sürekli yakamızdalar. Kurtulamıyorsun, şaka gibi. Neyse asıl meydana geldik şu an. Oha.
No, no, no.
Wh- which god is this?
This, the god of sky.
The god of sky. Name?
Uh, के नाम यसको? Shwet Bhairav.
Sweat Bhairav.
Shwet, Shwet.
Sweat.
S W E A T, Shwet Bhairav.
Oh. Is a god, uh, sky god, right?
I don't have money.
Sky god. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, sorry, sorry. We have another Bhairavs there, you know, that, that, that was another one.
भइरहेको थाहा भएन
अँ यो यो जाने यसलाई के भन्छ बहिनी छुँदै फेरि
Which one?
No.
alcohol Bhairav, god of alcohol, alcohol drink.
Al alcohol Bhairav. God, alcohol? Alcohol. Really? <laughs> Alkol tanrısı.
Thank you, madam.
Ujjain उज्जैनमा
Böyle binlerce tanrıları var. Bu da alkol tanrısı.
गएको त्यहाँ
Adam da dua ediyor, diyor ki bana.
त्यहाँ जति दिए पनि खाने के त्यहाँ पनि अँ अँ बलिदिने
बलिदिने बलि
<laughs> I was praying for alcohol god, right?
Alcohol, you know, I don't know, that time maybe, you know, those days, those day, and he loved to have drink, you see, that's what his name was there.
Yeah. Yeah. <laughs>
And I have seen the same name in India also.
Yeah.
Thank you.
India.
In India also, you know, if you put a bottle inside the mouth, you know, any amount he can drink.
Yeah. Really? <laughs>
Yes, so that's what she said, you know, this is the god of alcohol.
Oh, it's my first time to see that god. I didn't know anything about that god.
Today, today also, today only I, to, I, I came to know this, this god of alcohol.
Oh, yes.
We have another Bhairav, is if you go from here, go, go on a straight, there's a big temple, inside the temple, there's another, the god of sky.
Yeah. Yes. The god of... Oh, I know that god.
Yeah, that was,
Uh, they're cutting the heads, right?
mm.
Uh, okay.
Yeah, you go there.
Okay.
There you have to go upstairs.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Teyze vallahi almayacağım. No, no. Yapıştı bırakmıyor teyze.
Biraz şey fazla yapıştı.
Abi adam dua ediyor. Tanrı'ya hangi dua, tanrı diyorum? Gökyüzü tanrısı diyor. İbadet ettiği tanrıyı bile bilmiyor. Şimdi bu tanrı ölüm tanrısı gibi düşünebilirsiniz. Can you tell that?
I'm not being able to explain it properly, but uh, it's uh, it's a god, it's a god, but it's uh, kind of evil side of God.
Yes. Uh, it's like a devil.
Uh, not actually devil.
Yeah.
It's a um, <coughs> sorry, it's a god, but which um, acts uh, mm, uh, to protect us as a being a devil.
Yeah. I understand it. I understand it. Uh, maybe he's cutting the bad, bad people's head.
Yeah,
He's a god, but uh, not really bad one. It's protecting us from the bad.
yeah, evil one.
I understand it. Okay, thank you. <laughs> You're Nepal?
Yeah,
Oh, okay. Thank you so much. Uh, can you tell me the name again?
Kal Bhairav.
Kal Bhairav. Okay. Tanrımızın adı Kal Bhairav. Ee, şimdi şöyle anlatacağım. Bu aslında kötü bir tanrı değil ama kötü olarak gözüküyor. Yani Şeytanın kötü insanlardan ya da kötü ruhlardan koruyan bir tanrı bu. Okey? Boynunda zaten insan kafaları var. Kelle kesmekle bayağı ünlü kendisi. Böyle bir tanrımız bu da. Okey, binlerce tanrı var yani. Çok tanrıları var. Aşırı aşırı tanrıları var.
This uh, God also protects us from death.
Bet. Bet.
Death, death, from death.
Ah, he's protecting people from that.
Yeah, Call someone is going to die or some something is going to bad is going to happen, and this God protects us from that.
Yeah. I understand it right now. Okay, thank you. Şimdi biri hasta, ölmek üzere. Bu tanrı ayrıca onu ölümden koruyormuş. Okey? Yani ben bilmiyorum aslında tam olarak. Çocuğun anlattığı iki şey var bana. İkisini de söyledim size. Ama bayağı ünlü bir tanrı ve bu tanrı için bayağı adaklar var burada. Okey. Bayağı geniş bir alana sahip bu tanrı burada. Yani alanın ne önemi varsa bilmiyorum. Ben de saçmalıyorum bazen ama. Şurada da Ganesha var. O tarafta galiba Shiva var. Namaste. How much?
sixty rupees.
sixty rupee. elli rupi. sixty elli değil mi?
Sixty, altmış değil mi?
altmış. sixty rupee.
Zero.
And zero. Right? <laughs> Six and zero. Okay, elli rupiye. Ama biz zaten yapıştırdık kafamıza. Yani sürdük boyamızı. <laughs> Okay. Gerek var mı bilmiyorum. Buradan mum alıyorsunuz. If I get here, right? For him. Ha, okay. Buradan mum alıyoruz. Sonra bu amcaya gidiyoruz. Bak teyze yapacak şimdi. Para verdi. Çiçek aldı. Valla bir şeyler oluyor ama anlamadım. Oradan mum alıyorsunuz, buraya getiriyorsunuz. Sonra adam sizi bu kırmızıyla kutsuyor. Abi çok değişik bir ortam ya. Gerçekten çok değişik bir ortam yani şu an burası.
कालो टिका लगायो।
Para veriyor. on rupi. Bak para verdi amca. Bu abi adak sunuyor. Bu teyze buradan çiçek aldı. Oraya dolduruyor. You gonna do this? He, he's doing.
Guruba.
Gur Guruba. Ha, varmış amcanın kafasında. Bu abi bekliyor ama anlamadım yine. Valla burada işler karışık biraz arkadaşlar. Heh, bak. Kızıyor bak, kafanı yaklaştır diyor.
यो लगाइदिनु मलाई मलाई टिका।
It's black. Namaste. <laughs> Öyle gençler. Bu siyah sürüyor. Adama ver, o parayı ödüyor. Sonra buradan teyze mum alıyor. Adam bitkileri atıyor, siyah sürüyor, mumu alıyor, gidiyor oraya koyuyor sonra.
सरकार भवन धूप।
Oh, you have too much money.
This donation.
This donation for this god, right? Why there's different colors? This is red, this is black.
Black, black and this red.
Why two color?
Yes. This Chandan, Chandan, yes, yes.
This is black for that god?
Called Bhairav Chandan, black.
Ha, bu tanrınınki siyahmış.
Uh, Pashupati is red Chandan.
Okay. <laughs>
Ben burada fotoğraf istiyorum.
Ben de istiyorum. Gençler biz bir fotoğraf çekeceğiz. Bekleyin, okey. Gençler en son o meydandaydık ve ne yaptık? Orada takıldık, oturduk. Zaten sonrasında bir şey yoktu. Bitiyordu orası. Şimdi Kumari'nin çıkışında bir saat var ve bir kafeye geldik. Ka- Burada kahve, kahve değil masala tea içeceğiz. Ben içeceğim masala tea ve ne kadar yetmişe bayağı ucuza içeceğim. Böyle on T L falan bile değil, yedi sekiz T L'ye masala tea içeceğim. Kafemiz burası. Böyle güzel bir yer. Çok egzantrik bir yer. Güzel. Kızın adını unuttum yine Allah.
Kumari.
Kumari. Kumari. Kumari'ye bir saat var ya, bir saat burada oyalanıyoruz. Sonra Kumari'ye gideceğiz. Kumari'yi göreceğiz. Size gösterebilir miyim bilmiyorum ama video fotoğraf kesinlikle yasak falan diyorlar. Bilmiyorum çekebilir miyim? Denerim. Olmayacak gibi düşünebiliriz bence şimdiden. Şimdi yemeğimizi yedik. Olur olur gidelim. Yemeğimiz, yemek diyorum. <laughs> Masala tea içtik. Ee, abi kızın adını yine unuttum.
Kumari.
Kumari. <laughs> Sürekli unutuyorum. Kumari'yi görmeye gidiyoruz ve bir yirmi dakikamız falan var. Bekleyeceğiz oralarda. Bu arada hava birden karardı. Şu an saat dört bile değil. Üç buçuk. Büyük ihtimal yağmur yağacak. Ama burası şu an kuru sezonda. Herhalde böyle pıt pıt atacak yağmur. Emin değilim. Kumari'nin evi şurası. Zaten başta göstermiştim size. Yani ilk geldiğimizde göstermiştim size. Ne taraftan çıkacak hiç emin değilim bu arada. Abi havaya bakar mısınız ya? Şaka gibi. Yağacak yani hava. Net yağacak.
Ay lütfen. Ama biraz toz gider ya yağsın.
<laughs>
Yağsın.
Şeyde hiçbir şey göremiyorsunuz. Yani dağları görmek bile zor. Toz yüzünden her yer kapalı. Ve bakıyorsun, şu an göremiyorsunuz tabii ama bayağı toz kaplı yani gökyüzü şu an. Aşırı aşırı tozlu abi. Hmm, sanırım buradan çıkacak herhalde, değil mi? Hiçbir fikrim yok.
Buydu değil mi? Evet.
Aynen burası yaşadığı yer. Kumari'nin. Namaste.
Abi vallahi yağmur yağacak, gök gürlüyor. <laughs>
Gök mü gürledi?
Evet. Dude, Kumari will be here or the other side?
Right side after four P M चार त बज्यो। After four, four P M open. Uh, it will open after four P M.
four P M.
You, uh, just thirty minute wait.
Okay, okay. Thank you.
Welcome.
Neymiş?
yirmi beş dakikamız var. dörtten sonra çıkacakmış. Ve diğer taraftan çıkacakmış.
Ha.
Aynen. Bu taraf değil. Ya burada yaşıyor ama bu binanın diğer tarafından çıkacakmış. Yağmur vallahi geliyor yani yağmur. Oha! Şuraya bakar mısın? Nasıl karardı hava? Ve bayağı serin şu an ha.
Hayır ya, lütfen.
Gök gürlüyor. <laughs> Gençler vallahi gösterebilecek miyim Kumari'yi hiçbir fikrim yok. Çünkü bayağı gök gürlüyor yani şu an. Yağacak. Net yağacak yani. Neyse, Nepal'de de ilk yağmurumuzu görmüş olacağız. Dağlara çıkınca da yağar diye düşünüyorum yüksek yer olduğu için. Okey. yirmi beş dakika bekliyoruz biz burada. Kumari çıkınca görüşürüz. Şimdi yağmur başladı ve biz sığındık böyle bir yere. Hazır beklerken ben de size Kumari'nin hikayesini anlatayım. Çünkü e, Nepal'de bir sürü tanrı var. Bunu söylemiştim zaten size. Kumari de tanrılardan bir tanesi. Aslında bir tanrı değil, bir tanrıyı temsil ediyor. beş ve on yaşındaki kız çocuklarından seçiliyor Kumari. Kumari olmak için de otuz farklı aşamadan geçmesi gerekiyor bu arada. Aşamalardan bir tanesi loş bir mağarada bir gün boyunca tek başına kalıyor. Veya karanlık bir odada otuzdan fazla kesilmiş hayvanın başıyla birlikte o odadaki havayı solabiliyor. Böyle otuz tane aşamadan geçerek kumari olabiliyor. Kumari olduktan sonra yılda sadece on üç kez dışarı çıkıyor. Bu Durbar Meydanı kumari çıktığında inanılmaz kalabalık oluyor. Buraya bir görsel koyacağım, oradan bakabilirsiniz bu arada. Ve günde iki kere çıkıp insanları selamlıyor. Sabah onda ve akşam dörtte. Biz şu an akşam dörttekine geldik. Şimdi kumari olma hakkını nasıl kaybediyor? Regle olduğu zaman kesinlikle son buluyor kumari olması veya vücudunda herhangi bir kanama olduğu zaman direkt bitiyor kumari olma hakkı. Bu kız çocuğu kesinlikle okula gitmiyor. Hiçbir eğitim almıyor. Burada inanılmaz bir hayat yaşıyor. Bir dediği iki edilmiyor. Bütün olanaklara sahip oluyor. Kumari olması elinden alındıktan sonra, yani bu regle ve kanamadan sonra normal hayatı yaşamaya devam ediyor ki ne kadar yaşayabiliyor? O da var bu arada. Burada yaşadığı hayattan sonra normal hayatına adapte olması kesinlikle çok uzun sürecek. Belki de sürmeyecek. Yani aslında travmatik bir olay gibi düşünebiliriz bunu. Bence kesinlikle öyle. Kumari olayı nasıl çıkmış bu arada onu anlatayım abi de. Katmandu'nun son kralı olan Jaya cinsel arzularına yenik düşüyor ve bir kız çocuğuna iğrenç bir şekilde tecavüz ediyor. Yani iğrenç bir adam kendisi. Bu tecavüz olayından sonra Talaju kralın rüyasına giriyor ve bağışlanması gerektiğini söylüyor. Rüya olayından sonra e, bizim aptal kralımız ilah yaratmaya karar veriyor. Kumari geleneği de böyle başlamış oluyor. Valla Kumari ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar gençler. Biz bekliyoruz. Daha da var zamanımız. Ne kadar var? on dakikamız kaldı. on dakika daha bekleyeceğiz burada.
Şimdi burası Kumari'nin çıktığı yer. Şu yukarıdan çıktı. Ve tabii ki videoya izin vermediler. Burası yaşadığı evin holü arkadaşlar. Şu yukarıdan çıkıyor. Adamın olduğu yerden. Okey. Kankiler Kumari'yi gördük. Yağmur çok kötü bastıracak ve şimşekler falan.
Geliyor.
Abi duyabiliyor musunuz? İnanılmaz gürlüyor gök. Gençler bu videoyu burada bitirelim. Okey. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olup yorum yazıp <laughs> beğeni bırakmayı unutmayın. Bu gerçekten benim için çok önemli. Bye bye da.
Ha, bye bye. <laughs>
<laughs> Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.